Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyici, sektörel yolumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdiki durağımız olan Nevşehir Göreme'den sesleniyoruz. Vermiş olduğu hizmet isminden söz ettiren bir firmaya, yani Pumpkin Art Gallery'ye konuk olduk. Yanımızda işletme ortaklarımızdan Melih Eroğlu bulunmakta. Merhabalar Melih Bey.
Merhaba.
Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ediyorum siz.
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Biz ilk önce Melih Bey'i tanımakla başlamak istiyoruz. Kimdir ve kaç yıldan beri sektörde hizmet etmektedir?
Evet, Melih Eroğlu 63 yılında doğdu. Kısaca geçersek 12 yıl civarında bu işin içerisindeyim.
12 yıldır bu sektörde hizmet ediyorsunuz. Peki burası kaç yılında kuruldu ve burada verilen hizmetler nelerdir?
Daha önce birkaç ilde dolaştık, gezdik. Burayı geçen sene kurduk.
Yani 2012 yılında kuruldu.
Henüz yeni sayılır. Verdiğimiz hizmetler temelde baştan sizin de telaffuz ettiğiniz gibi pumpkin, yani Türkçesi kabak, su kabağı anlamına geliyor İngilizce.
Evet.
Bunları işleyerekten avize haline getiriyoruz. Çeşitli el sanatları ürün haline getiriyoruz ve turistlere genelde satıyoruz, satmaya çalışıyoruz.
Evet. Yani burası bir kabak sanat galerisi olarak adlandırabiliriz ama haricinde bir hizmetimiz daha var. Onu da öğreneyim.
Var, evet. Hı. Beraberinde belki bir ilk deniliyor Türkiye'de. El sanatları ile ilgili tuttuk, biz bir de restoran ekledik. Lokal ev yemekleri yapılıyor. Yöreme ait ev yemekleri yapılıyor. Beraberinde de işte turistin ilgisini çeken, işte benim kabak işlemem, onları süslemem bir onlar için tuhaf oluyor ve inanın çok beğeni kazandı.
Evet. Evet, tam da onu soracaktım. Bu muhteşem sanat eserleri biraz serüveninden bahsedebilir misiniz? Nereden aklınıza geldi bunu yapmak?
Şimdi <laughs> söyleyeyim. Genelde herkes bu işe hobi olarak başlamıştır. Amatörce başlamıştır.
Evet.
Kısa tarihini atacak olursak bu geçtiğimiz 40-50 yıl öncesine kadar su kapları olarak kullanılırdı. İşte içine salça konur, nane konur, hatta bal dahi konurmuş. Biz de tabii aynı zamanda restoranımızda nane kabı, pul biber kabı, tuzluk olarak da kullanıyoruz.
Yani normalde doğal bir saklama kabı da diyebiliriz bunlara öncesinde.
Ha, evet. Tabii tabii alüminyum ve plastik çıkınca bunlar gözden düşüyor. Hatta işte o zamanki adıyla hamam tası olarak da kullanılırdı.
Yani birçok alanda kullanılıyordu.
Çok alanda yani su kaplarının yerini tamamen o zaman kabaklar, bu kabaklar tutuyormuş.
Evet.
Diğer soruya gelince bunların Mart ayında ekimi yapılır. Bizim bölgeden bahsediyorum, sıcak bölgeden. Eylül'ün sonunda, Ekim itibariyle bunlar olgunlaşmıştır. Artık beni koparın, işleyin der.
Evet.
Biz de bunları alırız, koparız, bir süre kuruturuz. Bu sanırım 3 ay, 4 ay gibi bir süreye tekabül ediyor. O süre sonra artık kabak işlenmiş hale gelir. Önce güzel bir dış yüzeyini yıkarız sıcak suyla. Pürüzlerden arındırırız.
Hı hı.
Sonra iç kısmını Açarız matkapla, keseriz. İç temizliğini yaparız. Arkasından çizim yaparız. Ne çizeceksek.
Evet.
Bu her şey olabiliyor. Yazı dahil olmak üzere.
Yani bunda sınır yok sanırım.
Figür. Yok, yok.
Sizin yaratıcılığınıza bağlı burası.
Yazı.
<laughs>
Öyle, tamamen öyle. Figürler çizilebiliyor. Fotoğraflar, silüetler çizilebiliyor. Çeşitli desenler çizilebiliyor. Kurşun kalemimize çizdikten sonra ne yapmak istiyorsak arkasından ince tığ ile bu çizimlerin üzerinden geçiyoruz. Bu 1 milimden tutun 3 milime kadar çıkabiliyor.
Hı hı.
Artık o size kalmış. Bir de desenin büyüklüğüne, ebadına, şekline kalmış bir şey. Küçük deliklere resmi tamamen delik deşik ediyoruz. Arkasından eğer büyük delik açmak içimizden geliyorsa, istiyorsak ve öyle bir sipariş varsa 6 milimlik büyük delik açıyoruz.
Evet.
Etrafına, çeşitli köşelerine veya ne yapmak istemişsek oraya oturtturuyoruz. Bu aşamadan sonra önceki çizimlerin kaybolması için, çünkü delik geçti üzerinden, kurşun kalem izleri var olacaktır.
Hı hı.
Onlar silinir.
Kesinlikle.
Gerek ıslak bezle silinir, gerekse normal bildiğimiz silgiyle silinir. Daha sonra açmış olduğumuz büyük deliklere çeşitli renklerde yine beğeni bize kalmış boncuklar çakılır.
İsteğe göre boncuklar, simler gibi belli şekilde süslemelerle tamamlanıyor sanırım.
Evet, çakılıyor, tamamlanmıyor.
Evet.
Ardından <laughs> iki kat 5'er saat arayla verniğimizi atıyoruz. 24 saat sonra tamamen kurumuş oluyor. Derken işte yukarıdan delik açıyoruz veya abajur tip ise altlık yapıyoruz veya yapmışızdır.
Hı hı.
Beraberinde satışa sunuyoruz.
Ya da bu şekilde üstten delik açılarak avize şeklinde de kullanılabiliyor.
Evet, evet, şu an avize türü olarak kullanılabiliyor.
Peki şunu da sormak istiyorum. Buraya birçok turist geliyor. Peki bunları kendileri yapabiliyorlar mı? Bir eğitim verebiliyor musunuz? Çünkü fazlası merak uyandıran bir konu.
Yine bir ilkesiz imza attınız. <laughs> Biz söylemeden böyle bir çalışmamız var.
Evet.
Yakın zamanda şeye başladık. Turistlere diyoruz kendi kabağını kendin yapabilirsin. Önce bir şaşırıyorlar. Nasıl olur ya, ben sizin gibi yapamam falan. Ha diyoruz yaparsın. Yapamazsan bile sen yaptığın için beğenirsin.
Evet.
Sonuçta biz bunlara bir saat, 2 saat kadar alt eğitim veriyoruz.
Kısa bir eğitim sonrasında
Kısa bir, evet, test kabağı veriyoruz eline. Önce bir heyecanını atıyor. Arkasından çizimini yapıyor. Delimini yapıyor. Bazıları natürel istiyor. Böyle kalsın diyor. Bazıları boncuk deliği atıyor. Onlara testini yaptırıyoruz. Yardımcı oluyoruz. Bazen kırıyorlar, parçalıyorlar. Delikler çok büyük oluyor.
öğrenci sonuç olarak.
<laughs> Oraya ek yapıyoruz, yama yapıyoruz.
<laughs> Evet.
Yani bir kaportadan geçiyor tamamen.
Ama bir şekilde toparlanabiliyor.
Tabii tabii işte boncuklar takılıyor. İnanın tüm aşamayı ben kendilerine yaptırıyorum. Ben yapmıyorum. Sadece gösteriyorum.
Hı hı.
Artık öyle bir şeye geliyor ki hiç üşenmiyorlar. Yerlere toz ediyorlar, kirletiyorlar. Alıp ellerine süpürgeyi orayı da süpürebiliyorlar.
Çünkü orada bir sanat harikası yaratmış oluyorlar.
Var, evet.
Bunun hazıyla birlikte sanırım.
Ve şöyle bir kısa bir anım var.
<laughs>
Daha önce Uçhisar bölgesindeydim ben.
İtalyan bir turist kız kardeşimiz kabağını yaptı, verniğini attı, götürüp dama kazıklar çakmıştık. Oraya da oturtturduk. Baktım kız gelmiyor. Ne yapıyorsun dedim orada. Oturmuş böyle kabağın başında <laughs> vernik atmış, kurumasını bekliyor.
İzliyor.
Dedim kam buraya. <laughs> Aldık getirdik.
Çünkü insanlara belki hayatında ilk kez böyle bir sanat şansı sunuyorsunuz.
Evet, onu görüyor.
Belki o yüzdendir.
Ve kendisi yaptığı için kötü de olsa beğeniyor.
Evet.
Beğeniyor yani. Sonuçta kendisi üretti onu. Kendi yarattı.
Kesinlikle. Peki son olarak buradan izleyeceğimize ve özellikle sizi tercih edenlere neler söylemek istersiniz?
Onlara şunu söylerim. Önce sanata sahip çıkalım. Atatürk'ümüzün de söylediği gibi sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarına bir kopmuş demektir.
Kesinlikle.
Lütfen sanata saygı gösterelim. Sanat için uğraşanı her ne kadar sanatçısı bilemiyorum ama korumak gerekiyor, kollamak gerekiyor. Allah'ın kabağı dememek gerekiyor.
<laughs> Evet.
İnsanlarımız gelsinler buraya. Hem bölgemizi görsünler, hem bizleri görsünler, kabaklarımızı görsünler. Alsınlar, almasınlar hiç sorun değil. Yemeğimizi yesinler, çayımızı içsinler. Biz de onlara gülerek gönderelim.
Peki vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı size çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınızda bir ömür boyu daim olmasını temenni ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyici fazla söze gerek yok. Pumpkin Art Gallery'den seslendik ve gördüğünüz şaheserleri şimdi söz merkez stüdyolarında.